Rüyada nefes darlığı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Nefes darlığı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada nefes darlığı görmek. Nefes darlığı yeni bir yere tasinacaginiza, bir rivayete göre sikintili günlerin atlatilacagina isarettir. Bazilarina göre, rüyada nefes darlığı çektiğinizi görmek, sermayenizin azligi yüzünden bazı ticari işlerinizi geregi gibi çeviremediginize ve bu yüzden baskalarından yardim isteyerek. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.